Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni dersimize hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde su enerjisini ele alacağız. Hatırlayın, bir önceki dersimizde neyi işlemiştik? Güneş ve rüzgar enerjisini ele almıştık. Bu dersimizde ise arkadaşlar su enerjisini irdelemeye ve öğrenmeye çalışacağız. Peki arkadaşlar bu dersin sonunda hangi kazanımları elde edeceğiz? Gelin onlara bir göz atalım. Bu dersin sonunda su enerjisinin kaynağını, Medcezir'den yani gelgitten faydalanarak elektrik nasıl elde edeceğimizi, yer çekirdeğinin sıcaklığının önemini de öğrenmiş olacağız. Yine çok farklı bilgiler var bakın arkadaşlar. Su enerjisinin kaynağı, Medcezir, yer çekirdeğinin sıcaklığı. Bakın bunlar çok farklı bilgiler. Evet, şimdi yine bir şöyle görselimize bir bakalım. Burada denizin kenarına inşa edilmiş bir yapı görüyorsunuz. Kumdan bir kale yapılmış değil mi arkadaşlar? Böyle farklı farklı yapılar. Sahile yaptığımız gezilerde kumdan kaleler inşa ederiz. Bir süre beklersek sahildeki dalgaların o kaleleri yok ettiğini fark ederiz. Arkadaşlar su gelip şurada gördüğünüz denizin dalgaları gelip bu kaleleri yıkıyor mu? Evet. Yıktığına göre suyun bir enerjisi var mı? Elbette var. Enerjisi olmasaydı bu kaleleri yıkabilir miydi? Kesinlikle bunu yapamazdı. O halde arkadaşlar suyun da bir enerjisi var mı? Var. Gelin suyun enerjisi nasıl maddelere etki ediyor? Bunu keşfedecek bir etkinlik yapalım. Hareketli su değirmeni yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, araç ve gereçlerimizi sayalım. Burada ne var? 2 adet plastik tabak var. Plastik bardaklar var. Tahta parçası, yapıştırma bandı ve içi su dolu bir pet şişe. Arkadaşlar aslında yapacağımız görüntü tamamen şu. Adımları şöyle tekrar tekrar bakın arkadaşlar. İki tabağın arasına şurada görmüş olduğunuz bardakları ne yapıyoruz arkadaşlar? Bant yardımıyla yapıştırıyoruz. Daha sonra altına şöyle bir kova koyuyoruz. Yukarıdan arkadaşlar suyumuzu ne yapıyoruz? Bu şekilde bardakların içine doğru döküyoruz. Arkadaşlar bardakların içine dökmeye başlayınca su ne yapacaktır arkadaşlar? Buradaki bardakları hareket ettirmeye başlayacak mıdır? Değil mi? Hareket başlayacaktır ve şu şekilde bir döngü başlayacak mı? Kesinlikle. Biz suyun arkadaşlar enerjisini kullanarak buradaki bu sistemi döndürmeye başladık mı? Döndürdük. O zaman arkadaşlar su enerjisi cisimler üzerinde değişiklik yapıyor mu? Hareket oluşturuyor mu? Kesinlikle. O zaman suyun enerjisi var. Bir kuvveti var sevgili arkadaşlar. Bakın bu yapmış olduğumuz etkinlik bize bunu gösteriyor.
Siz de daha fazla keşif yapmak için kağıttan dönen bir pervane yapın. Su çarkıyla arasındaki farkları bir bize söyleyin bakalım arkadaşlar. Neler olacakmış? O halde suyun bir enerji olduğunu, suyun cisimler üzerinde etkisi olduğunu öğrendikten sonra gelin daha derinlemesine bilgilerimize bakalım arkadaşlar. Hiç böyle akan bir nehire şöyle elinizi daldırdınız mı arkadaşlar? Su böyle akarken elinizi de böyle götürmek ister değil mi? Yine mesela çeşmeden akan suya elinizi böyle açtığınızda ne yapar? Aşağıya doğru elinizi iter. İşte arkadaşlar su yenilenebilir enerji kaynağıdır biliyorsunuz. Ama burada arkadaşlar suyun enerjisini kullanmak gerçekten önemlidir. İşte biz bu anlamda arkadaşlar suyun sahip olduğu enerjiye su enerjisi diyoruz sevgili arkadaşlar. Suyun sahip olduğu enerjiye ne diyormuşuz? Su enerjisi diyoruz. Arkadaşlar biz bu zamana kadar insanlar bu su enerjisini kullanmışlar mı? Kesinlikle kullanmışlar. Akarsuların yanına su değirmenleri yapıp buğdaylarını orada öğütmüşler mesela. Geçmiş yıllarda demek ki insanlar aslında geçmişte bu tarz olayları çok farklı bir şekilde değerlendirmişler. Peki şu anda ne yapılıyor? Şu anda arkadaşlar sudan oluşturulmuş bir tesis görüyorsunuz. Bir baraj görüyorsunuz arkadaşlar. Şurası barajın bentidir arkadaşlar. Şurada da ne yapılır? Su bu noktalarda birikir. Gördüğünüz gibi su birikmiş. Bu barajın arkadaşlar şu bentinin alt kısmına şöyle bir delik açılır. Buraya da arkadaşlar jeneratör ismini verdiğimiz aletler koyulur. Şu bir jeneratör arkadaşlar. Jeneratör. Jeneratörün olayı nedir? Gördüğünüz gibi tam şu kısmında bir pervane vardır. Sevgili arkadaşlar, su şuradaki kapak açılınca, tamam mı? Şurada bir kapak vardır arkadaşlar. Buradaki kapağı açınca su buraya girer. Buradan hızlı bir şekilde gelir ve pervaneye çarpar. Pervane ne yapmaya başlar sevgili arkadaşlar? Dönmeye başlar. Pervane dönmeye başlar. Tabii ki akan su şuradan ne yapıyor arkadaşlar? Şuradan gider. Böyle tekrar yenisi gelir. Ve bu pervane sevgili arkadaşlar döndükçe ne olur? Bu jeneratörün bir özelliği vardır sevgili arkadaşlar. Elektrik üretir. Ne yapıyormuş? Elektrik üretir. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz burada suyun gücünden, suyun enerjisinden faydalanarak jeneratörü döndürdük mü? Döndürdük. Bu elektrik üretti mi? Üretti. Çevreyi kirlettik mi? Hayır. Arkadaşlar herhangi bir şey tükettik mi? Hayır. Arkadaşlar bakın bu tarz enerji türlerine işte biz ne diyoruz? Yenilenebilir enerji türü diyoruz. Yenilenebilir. Şöyle siyah kalemimizi alalım. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Yenilenebilir Enerji türlerinden diyormuşuz. Bakın suyun gücünü kullandık. Ne yaptık arkadaşlar? Elektrik ürettik. İşte su gücüyle, su enerjisiyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Barajlarda elektrik üretebiliyoruz. Arkadaşlar bunun dışında günün farklı zamanlarında şöyle deniz kenarlarına gittiyseniz şu şekilde denizin kabardığını, yükseldiğini, bakın aynı yerden çekilmiş bir fotoğraf. Burada şu anda su yok ama burada su var. Bu nasıl oluyor sevgili arkadaşlar? Bu şu şekilde oluyor. Biz okyanuslar, denizler güneşin ve ayın çekim etkisiyle arkadaşlar kimi zamanlar yükselir. Kimi zamanlar ne yapıyormuş? Yükselir. Kimin etkisiyle? Güneşin ve ayın etkisiyle. Kim yükseliyormuş? Deniz ve okyanuslar. Bu yükselme olayına biz met deriz arkadaşlar. Tamam mı? Met. Daha sonra yine güneşin ve ayın etkisiyle oradaki deniz ve okyanuslar çekilir. Buna da arkadaşlar cezir diyoruz. Ne diyormuşuz? Gördüğünüz gibi iki olay var. Güneş ve ayın etkisiyle deniz ve okyanuslar ne yapıyormuş arkadaşlar? Çekim etkisiyle, güneş ve ayın çekim etkisiyle ne oluyormuş? Yükselebiliyormuş. Yükselmesine ne diyoruz? Met. Arkadaşlar aynı yine güneşin ve ayın etkisiyle de arkadaşlar çekilebiliyormuş. Buna cezir diyoruz. O halde şu anda bakın su yükselmiş mi? Evet. Buna ne diyeceğiz? Met diyeceğiz arkadaşlar. Burada su çekilmiş mi? Evet çekilmiş. Bakın insanlar bile dolanıyor. Buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Cezir. Peki bunun elektrik enerjisi üretmeyle ne alakası var? Arkadaşlar şöyle düşünün. Biz biraz önceki barajlarda kullanılan şöyle jeneratörlerden buralara koysak, tamam mı? Şuralara şöyle jeneratörler koysak, şöyle farklı bölgelere. Onların pervaneleri olsa, değil mi şu şekilde? Su buraya gelirken arkadaşlar bu pervaneleri şöyle dönderse, sonra tekrar aşağı doğru giderken tekrar çarptığında yine dönderse. Arkadaşlar biraz önceki baraj mantığıyla yine ben buradan elektrik üretir miyim? Yeter ki su hareket etsin, değil mi? Harikasınız arkadaşlar. İşte biz bu farklı noktalara o jeneratörlerden yerleştirirsek ne olur? Met cezir olayında, yani yükselme ve çekilme olayında biz o pervaneleri döndürürüz ve ne üretiriz arkadaşlar? Elektrik enerjisi. Çevreyi kirlettik mi? Hayır. Herhangi bir şeyi tükettik mi? Hayır. Mükemmel arkadaşlar bir sonuç. İşte bu şekilde güneş ve ayın etkisiyle, metcezir olayıyla, yükselmesiyle ve çekilmesiyle ben ne yapabilirim? Elektrik üretebilirim.
Evet arkadaşlar, şimdi de jeotermal enerjiye bir göz atalım. Jeotermal enerji demek arkadaşlar, şöyle ben size şuradan göstersem daha iyi anlayacaksınız. Jeotermal enerji biliyorsunuz, şimdi etrafımıza baktığımızda biz bir sürü su kaynağı görüyoruz değil mi? İşte nehirler görüyoruz, göller görüyoruz, akarsular görüyoruz. Şimdi bu su kaynakların bir kısmı da yerin altına gider. Arkadaşlar yerin altı çok sıcaktır. Ama bayağı yerin altına gider. Bu sıcak su arkadaşlar yerin altında ısınır, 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 ısınır. Yeryüzünün belirli bir noktasını ne yapar? Yukarıya doğru çıkar ve nasıl bir şekilde çıkar? Sıcak bir şekilde çıkar. İşte arkadaşlar biz buna sıcak su kaynağı deriz. Peki biz evlerimizi ısıtmak istiyor muyuz? Evet. Evlerimizde işte soba kullanıyoruz, doğalgaz kullanıyor muyuz? Evet. Arkadaşlar kömür, doğalgaz bunlar yenilenemeyen enerji kaynakları mı? Fosil yakıt mı? Evet. Çevreyi kirletirler mi? Evet. Peki biz bu yerin altından çıkan sıcak suyu borular yardımıyla böyle evimizin içerisine getirsek, evimizi ısıtsak, arkadaşlar çevreyi kirletir miyiz? Hayır. Herhangi bir şeyi tükettik mi? Hayır. O zaman biz buna ne diyoruz? Yenilenebilir enerji kaynağı diyoruz. Neymiş arkadaşlar? Jeotermal enerji. Jeotermal enerji neymiş? Yerin altından çıkan sıcak suya diyoruz arkadaşlar. Evet, bu da bir yenilenebilir enerji kaynağı. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, genel olarak çevreyi kirletmiyoruz. Herhangi bir şeyi tüketmiyoruz ama enerji elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi burayı tekrar edecek olursak, şöyle özetimize bir bakacak olursak ne var arkadaşlar? İşte barajlarda elektrik enerjisi üretme görüyorsunuz burada arkadaşlar. Bu suyun enerjisinden elektrik enerjisi üretiyoruz. Medcezir olayıyla biraz önce anlattık arkadaşlar. Met yükselmesi demekti. Cezir de çekilmesi demekti. İşte bu yükselmesi, alçalma, çekilmesi anında biz buraya jeneratör koyarsak ne yaparız? Elektrik üretebiliriz. Yine burada arkadaşlar jeotermal enerjiyi gördük. Yerin altından çıkan suları evlerimize getirirsek evlerimizi ne yapabiliriz? Isıtabiliriz. Bu şekilde konumuzu da özetlemiş olduk. Evet, şöyle devam edelim. Birinci sorumuzla arkadaşlar. Diyor ki elektrik üretmek için suyun hareket enerjisi nasıl kullanılır? İşte yüksek bir yerden suyu aşağıya doğru göndeririz. Orada bulunan jeneratörün neyi arkadaşlar? Pervaneleri ne yapar? Döner. Dönünce arkadaşlar hareket enerjisi neye dönüşür? Elektrik enerjisine dönüşür. Demek ki yüksek bir yerden göndermemiz yeterli. İkinci soruyla devam edelim. Su hareketinden elde edilen enerjiye ne adı verilir diyor arkadaşlar? Su enerjisi adı verilir. Suyun da bir enerjisi vardı. Unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Yer altından elde edilen enerji neydi? Hatırlayın. Çok sıcak bir şekilde geliyordu. Evet, harikasınız. Jeo Termal enerji denir. 4. Medcezir olayının ortaya çıkmasının sebebini nasıl tahmin ediyoruz? Biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Güneş ve ayın ne etkisiydi? Çekim etkisi. Kimi çekiyordu arkadaşlar? Okyanus ve denizleri çekiyordu, geride bırakıyordu değil mi arkadaşlar? Okyanus ve denizlere olan çekim etkisi. Evet, şimdi 5. sorumuza şöyle geçelim. Ne diyor sevgili arkadaşlar? Yer altından çıkan sıcak suyun yer altının hangi enerjiye sahip olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Biliyorsunuz yerin altında eğer sıcak su varsa orada jeotermal enerji vardır. Medcezir neyin bir türüdür arkadaşlar? Hatırlayın. Burada Medcezir orada ne oluyordu arkadaşlar? Su yükseliyordu ve alçalıyordu. İşte su enerjisini burada söyleyebiliriz. Arkadaşlar bilim ve toplum konusuna geldik. Biliyorsunuz burada bizim için çok yararlı bilgiler var. Bakalım bugün hangi bilgi var? Irak'taki Hammam al-Alil'de görüldüğü gibi yeraltı suları kaynak şeklinde ortaya çıkar. İnsanlar bu kaynaklara turizm veya bazı hastalıkların tedavisi için gidiyorlar. Okul kütüphanesinde ve internette bu kaynakların olduğu yerler ve önemiyle ilgili araştırma yaparım. Yaptığım araştırmayı da arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bu kaplıcaları siz de lütfen araştırın çünkü çok güzel bilgiler edineceksiniz. Evet, yine çok güzel bilgi edinme yollarından biri olan nereye geldik? Bilimsel okumaya geldik. Burada ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Siz arkanıza yaslanıyorsunuz ve bunu ben sizin için okuyorum. Güneş panelleri. Yerdeki güneş panelleri. İnsanların ulaştığı son bilimsel gelişmeler güneş enerjisinin kullanımında yeni ufuklar açmaya yol açtı. İnsanlar güneş panellerini kullanarak güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmeye başarmıştır. Güneş panelleri ve fotovoltaik paneller sayesinde ışık enerjisini direkt olarak elektriğe çevirebiliyor. Yani fotovoltaik paneller sayesinde güneş ışığı direkt bir şekilde elektriğe çevrilebiliyor. Güneş panelleri güneş ışığındaki enerjiyi toplamak için kullanılır. Bu şekilde toplanan enerji güneşin olmadığı zamanlarda kullanmak için özel pillerde saklanır. Elektrik üretmek için farklı modellerde güneş panelleri üretilmiştir.
Bu panellerin özellikleri enerji tüketmiyor ve çevreyi kirletmiyor. Uzun ömürlü, az bozulan paneller olarak bilinir. Bu paneller evlerin çatı katına yerleştirilir. Bunlardan elektrik üretimi konusunda yararlanılıp sağladığı sıcaklıkla evi ısıtmak ve sıcak su elde etmek için faydalanır. Bunlara ilaveten güneş panelleri iletişim sistemlerini çalıştırmak, sokakları aydınlatmak ve tarlalara su pompalamak için de kullanılır. Günümüzde ise güneş enerjisiyle çalışan arabalar üretilmiştir. Güneş panellerini kullanarak temiz ve yenilenebilir enerjiyi elde ederek ana şebekeden ayrı olarak mustakil bir evde kullanılan elektriği elde etmenin en önemli yollarından biridir. Son zamanlarda hareket edebilen güneş panelleri üretilmiştir. Bu paneller direkt olarak güneş ışığı alabilmek için güneş hareketine göre yön değiştirerek güneşe doğru döner. Gece ise bu paneller sabahın ilk ışığını görene kadar çalışmazlar. İşte arkadaşlar mesela sokaklarda kullanılan güneş panelleri hemen buradan güneşin enerjisini ne yapıyorlar? Döndürüyorlar ve buradaki lambalara gönderiyorlar ve sokaklarımız bu şekilde aydınlanmış oluyor. Bir de uzaydaki güneş panelleri var arkadaşlar. Bunlara bir bakalım. Uzaydaki güneş panelleri. Atmosferin dışında gönderilen uydulara elektrik sağlaması için güneş panelleri monte edilir. Uydu, güneş panellerini kullanarak güneş enerjisini elektriğe dönüştürür. Güneş enerjisini de hava durumundaki değişikliklerden etkilenmeden elde eder. Uzay istasyonlarını çalıştırmak, soğutmak veya iletişim kurmak için gereken enerji de bu şekilde sağlanır. Ayrıca uzay gemilerindeki elektrik motorunu çalıştırmak için gereken enerji yine güneş panelleri ile sağlanır. Bu motorlara bazen güneş elektrikli motor da denir. Güneş panelleri bu alandaki etkinliklerini gösterdi. İşaretleri durmadan göndermeye devam ediyorlar. Buna karşın aynı zamanda gönderilen gemilerdeki piller kısa bir süre sonra işaret göndermeyi kesip çalışmayı kesmiştir. O zamandan beri bu paneller uzay alanında kullanılmakta. Arkadaşlar bakın, uzaya gönderdikleri araçların içerisine pil koymuşlar. Piller belirli bir süre sonra bitmiş. Sonra demişler ki bu pilleri göndermek yerine biz ne yapalım? Şöyle uzay araçlarına güneş panellerini yerleştirelim. Uzayda zaten güneşin ışınlarını ne yapıyorlar? Alabiliyorlar. Bu sayede arkadaşlar ne yapmışlar? Sınırsız bir şekilde buradaki bu uyduların çalışmasını sağlamışlar. Güneş panelleri bakın uzayda bile kullanılıyor. Yani hemen hemen her yerde biz bunları ne yapıyoruz? İhtiyaç duyuyoruz. O halde şimdi geldik bölümün tekrarına. Şöyle arkadaşlar yaklaştıralım. Ve boşlukları uygun kelimelerle ne yapalım? Doldurmaya çalışalım sevgili arkadaşlar.
Ne diyor? Birinci sorumuzla o halde başlayabiliriz. Yer altından çıkan sıcak su enerjisine ne deniyor? Hatırlayın arkadaşlar, bunu daha önce de işlemiştik. Neydi? Yerin altından çıkıp evlerimizi ısıtan jeotermal enerjiydi. O zaman bunu hemen yazalım. Jeotermal enerji. Evet, geçtik ikinci soruya. Güneşten elde ettiğimiz enerjiye ne denir arkadaşlar? O da çok basit. Güneş enerjisidir. Bunu da biliyoruz. Güneş enerjisi. Evet. Üçüncü soru. Nokta nokta santralleri şehirlerin yakınlarına inşa edilmez. Hatırlayın. Rüzgar enerjisi santralleri şehrin yakınlarına inşa edilmezdi arkadaşlar. Çünkü rüzgarlı bölgelere inşa edilirlerdi. 4. Tükenmeyen ve çevreyi kirletmeyen enerjiye ne denir? Arkadaşlar hiç tükenmiyorsa zaten siz bunu biliyorsunuz. Yenilenebilir enerji diyorduk değil mi arkadaşlar? Yenilenebilir enerji. Tükene ne diyorduk? Yenilenemez değil mi arkadaşlar? 5. Yakıt kömürü, petrol ve doğalgaz gibi yakıtın yanmasıyla elde edilen enerjiye ne diyorduk arkadaşlar? Zaten yenilenemez enerji diyorduk. Bunlar yenilenemiyordu, tükeniyordu ve çevreyi de kirletiyordu arkadaşlar. Ya bunu kullanmak yerine güneş, rüzgar, suyu kullanmak çok mantıklı. Evet, 6. Çoğu sahil ülkeleri elektrik üretmek için hangi enerjiden kullanılır? Hatırlayın arkadaşlar, su yükseliyordu ve geri çekiliyordu. Harikasınız arkadaşlar, buna metcezir enerjisi diyoruz. Met yükselme, cezirde suyun geri çekilmesiydi. 7. Suyun hareketinden elde edilen enerjiye biz ne diyorduk arkadaşlar? Suyun bir neyi vardı? Aferin, enerjisi vardı. İşte su enerjisi diyoruz. Evet, buraya kadar cevapladık. Şimdi arkadaşlar devam edelim diğer sorularımıza. Şöyle. Ne diyor? Fosil enerjisi ne demekti? Arkadaşlar fosil neyden oluşuyordu? Kömür, petrol, doğalgaz değil mi arkadaşlar? Fosil yakıtlardı. İşte ben bunlardan elde ettiğim enerjiye de ne diyordum? Fosil enerjisi diyordum. Evet. 10. Hayatımızda enerjinin önemi nedir? Arkadaşlar bakın. Enerji hayatımızın her alanında. Televizyonumuzu çalıştırmak için, fabrikaları çalıştırmak için, okula gidip işte okuldaki lambaları açıp ışık enerjisiyle arkadaşlar aydınlanmak için, evimizde arkadaşlar işte buzdolabını çalıştırmak için, aklınıza ne geliyorsa hayatımızın her yerinde enerjiye ne vardı? İhtiyaç vardı sevgili arkadaşlar. Onun için çok önemli. 10. Güneş enerjisinin kullanımıyla ilgili örnekler verin. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz paneller yardımıyla güneş enerjisini elektriğe çevirebiliyorduk, değil mi?
Seralarda kullanabiliyorduk, değil mi? Uydularda kullanabiliyorduk arkadaşlar. Bakın bunları unutmuyorsunuz. Sebze meyveleri kurutabiliyorduk, değil mi? Bakın güneşin kullanılmadığı yer yok. Yenilenebilir enerjinin özelliği nedir? Tükenmez, değil mi? Asla tükenmez. Çevreyi kirletmez ve diğerlerine göre daha ucuz arkadaşlar. Bakın çok önemli. 12. Rüzgar enerjisinden elde edilen elektrik enerjisinin miktarı neye bağlıdır? Rüzgarın şiddetine bağlıdır, değil mi arkadaşlar? Rüzgar ne kadar hızlı gelirse o kadar çok elektrik üretiriz. Onun için rüzgarın şiddetine bağlıdır diyoruz. 13. Su enerjisinin türleri nelerdir arkadaşlar? Hatırlayın biz barajlarda elde ediyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İşte jeneratörü dönüştürmek için. Medcezir vardı, hatırlayın. Bu işte yükselip alçalması. Bu da suyun farklı enerji türleriydi. Jeotermal enerji neydi arkadaşlar? Yer altından çıkan, değil mi? Sıcak su kaynaklarıydı jeotermal enerji. Bunları evimizi ısıtmakta da kullanıyorduk. 15. Yenilenebilir enerjiden elde edilen elektriğin önemi nedir? Arkadaşlar çevreyi kirletmez, tükenmez, doğayı kirletmediği için çok önemlidir arkadaşlar. 16. Enerjiyi nereden elde ederiz? Arkadaşlar farklı yollarla elde ediyoruz. Biz genellikle santrallerden bu elektriği elde ediyoruz. Ama biz güneş panellerinden ve rüzgar değirmenlerinden de elde etme yöntemlerini biliyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle devam edelim. 17 ile. Ne diyor 17'de? Yenilenebilir enerjinin türleri nelerdir? Evet, ne vardı arkadaşlar? Güneş vardı, su vardı, rüzgar vardı, jeotermal vardı. Bunlar yenilenebilir enerji türleriydi sevgili arkadaşlar. 18. Elektriğin zor koşullarda ulaştığı bölgelerde sıcak suyu nasıl elde ediyorduk? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Evlerin çatılarına biz güneş panellerini koyup suyu ne yapıyorduk? Isıtabiliyorduk. Bu şekilde zor bölgelere bu şekilde suyu ısıtma yapabiliyoruz. 19. Güneş enerjisiyle çalışan arabaların benzinle çalışan arabalara göre arkadaşlar güneş enerjisiyle çalışanlar bir kere çevreyi kirletmez, bizim doğal kaynaklarımızda tüketmez. Çok önemli. 20. Uçurtmanın havada uçurmasına yardımcı olan kimdi arkadaşlar? Hatırlayın. Evet, rüzgar enerjisiydi değil mi arkadaşlar? Rüzgar enerjisi olmasa uçurtma havada uçmazdı.
Çevreyi kirletmeyen ve tüketmeyen cümlesiyle neyi kastediyoruz? Arkadaşlar işte atık oluşturmayan. Atık oluşturmadığı için çevre ne olmuyor? Kirlenmiyor ve doğal kaynaklarda tükenmiyor. 22. Yenilenebilir enerji ile fosil enerji arasında karşılaştırma yapın. Arkadaşlar yenilenebilirin en önemli özelliği tükenmez ve çevreyi kirletmez ama fosil tükenir ve çevreyi kirletir. 23. Yeryüzündeki her yerde rüzgar enerjisini kullanarak elektriği üretebilir miyiz? Arkadaşlar insanların olduğu yerlerde rüzgar enerjisini kullanmıyoruz. Yerleşim yerlerinde daha çok boş arazilere kurmayı unutmuyoruz. 24. Güneş panelleri enerji üretebilmek için güneşe ihtiyaç duyar. Sizce ülkemizde kullanımı başarılı olur mu? Evet, çünkü arkadaşlar ülkemiz çok fazla güneş alan bir yerdir. Dolayısıyla güneş panellerini kullanırsak biz elektrik enerjisini başarıyla arkadaşlar üretebiliriz. Diğer sorularımıza şöyle devam edelim. 25'te ne diyor sevgili arkadaşlar? Neden güneş enerjisi yenilenebilir enerji türlerin en önemlisidir? Çünkü arkadaşlar güneş enerjisi asla tükenmez ve bütün canlıların temel enerji kaynağıdır arkadaşlar. Bakın bitkiler bile güneş sayesinde fotosentez yapıyor değil mi? Onun için güneş bizim için çok önemli. Kaplıcalar yeraltı ile ilgili neyi işaret eder? Demek ki yerin altının sıcak olduğunu işaret eder. Çünkü yerin altından çıkan sular ne yapıyor arkadaşlar? Sıcak bir şekilde geliyor. Demek ki yerin altı çok sıcak. 27. Neden insanlar çevrenin temizliğine ve sağlığına önem gösterir? Eğer çevrenin temizliğine önem göstermezsek arkadaşlar o çevre kirliliği oluşur. Biz daha sonra bu kirlilik bizi de etkiler, hastalıklara yol açar. Ve bu şekilde arkadaşlar canlıların hayatlarını tehlikeye atabiliriz. 28. Neden çoğu ülke Medcezir olayını elektrik üretiminde kullanmaz? Arkadaşlar genellikle Medcezir olayı denize ve okyanuslara sahil şeridi olan yerlerde olur. Unutmayın. Eğer sahil şeridiniz yoksa Medcezir kullanamayız. Yani ülkenizin yakınlarında ne olması lazım arkadaşlar? Deniz ya da okyanus olması gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde enerji türlerimizi nasıl elde ettiğimizi gördük. Bize ne gibi faydaları olduğunu gördük. Siz de arkadaşlar broşürünüzü hazırlanmayı unutmuyorsunuz. Tekrarınızı yapın eve gidince bu soruları tekrar çözün. Beni can kulağıyla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gelecek derslerimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.